Öğrenci Mutfağı takipçi kitlesi, siz değerli öğrenciler ve beşikten mezara kadar öğrenci kalacaklar. Merhaba. Bugün paylaşılamayan bir lezzetle karşınızdayız. İç Anadolu'nun neredeyse her ilinin sahiplendiği ancak son zamanlarda Yozgat tarafından tasdiklenen bir lezzet. Arabaşı. Bugün bu güzel yemeği bize Ceren hazırlayacak. Ekibimiz iki gündür yemek yemiyor bu yemeği yiyebilmek için. O yüzden sözü fazla uzatmıyor ve Ceren'in evine geçiyoruz.
Ee, Ceren Şakırgün. Ee, gıda mühendisliği okuyorum. altıncı senem. Ee, Nilay sayesinde bu platformdayım şu an. Ee, daha önce videolarınızı izlememiştim. Ee, Nilay sayesinde izledim birkaç videonuzu. Güzel de eğlenceliydi. Bence güzel bir konsept. Tutabilir yani.
Ceren'in evine geldik. Ceren nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bugün bize ne yapacaksın?
Ee, bugün arabaşı çorbası yapacağım.
Arabaşı çorbası yapacaksın.
Evet.
Herkes yapamaz arabaşı çorbasını. Çok iddialısın galiba.
Ee, iddialıyım. altı yıldır Konya'dayım ve artık Konyalı olmuş sayılırım.
Hı hı.
İyi yapacağıma da inanıyorum.
Nerelisin bu arada?
Karamanlıyım.
Karaman'da Konya'dan sayılır artık değil mi?
Aynen sayılır. Evet.
<laughs> Yavrusu diyelim.
<laughs> Aynen. <laughs>
Konya'nın yavrusu dedik ve Karamanlar sinirlenmesin lütfen. Benim eşim de Karamanlı bu arada. Karamanlılara selam gönderelim.
Gönderelim.
Arabaşı çorbası yapıyorsun.
Evet.
Evet. Peki bunun bir de hamuru var diye biliyorum ben. Hamurunu sanırım e, zor olacağı için yapmıyorsun.
Ee, e, şöyle aslında hamuru çok basit. Ee, un, su, tuz kaynatıyorsun.
Hı hı. Ben bu konularda hiç bilgili değilim.
İşte bir kalıba döküyorsun.
Kusura bakma cehaletimin.
Hiç önemli değil.
<laughs> Hı hı.
E, Yapması kolay aslında ama şu an e, onun bir donma süreci var.
Donma. Hı hı.
Buzdolabında değil ama dışarıda böyle soğukta. Zaten amacı böyle kışın soğuklarda yiyelim mevzusu olduğu için.
Hı hı.
Şu anda da donmayacağı için.
Hasta çorbası da diyebilir miyiz buna?
Evet, tavuk suyun olduğu için hasta çorbası da diyebiliriz.
Birazcık beni düşünmüşler. Hastayım ya kaç gündür. Benim için yapıyor Ceren.
Umarım acı da seviyorsundur. Çünkü bol acılı olacak.
<laughs> Şimdi acı seviyorum ama iki gündür birazcık acının dozunu fazla kaçırdık. Neyse senin için yerim acıyı.
Tamam, anlaştık.
Ne kadar tatlı bir insan değil mi? Siz de görüyorsunuz. Tamam o zaman bize malzemeleri tanıtabilir misin Ceren?
Ee, tabii.
Hı hı.
Tavuk suyuna bir çorba olduğu için tavuklarımız var.
Tavuğumuz burada. Tavukları da gösterelim.
Evet. Bir kısmı da pişmek üzere.
Çok güzel. Hı hı.
Sıvı yağ kullanacağım.
Peki bu tavuğu tamamını mı koymak zorundayız? İstediğimiz kısmıyla da yapabilir miyiz bunu?
Ee, ya önemli olan aslında tavuğun suyunu almak.
Hı hı.
O yüzden haşlıyoruz ama evet, olacak, tavuk parçacıkları da olacak.
Aa şey içine tavuk parçacıkları olmayacak mı? Ha.
O yüzden hani bu yiyebilecek kişi sayısına göre değişir.
Hı hı.
Kim çok tavuklu seviyor, kim sevmiyor falan.
Hı hı.
Ben yarısını falan yapıyorum tavuğun.
Tamam.
Yetecektir bize.
Yeter.
Sıvı yağ var, un var, biber ve domates salçalarımız var ve baharatlar var.
Hı hı.
Tuz, pul biber. Başka baharat kullanmıyoruz zaten.
Hem biber hem domates salçası.
Evet. Evet.
Asla da ödün vermiyorsun.
Senin için tatlı aldım bu seferlik.
Tatlı aldın.
Aynen.
Bir yerden kurtarıyoruz o zaman bugünlük.
<laughs> Aynen.
Tamam. Malzemeleri de tanıttık. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz değil mi?
Evet.
İlk önce ne yapacağız?
Ee, ilk aşamasını gerçekleştirdik zaten. Tavuğumuzu koyduk. O haşlanıyor.
Hı hı.
Ee, şimdi e, Kıvamını kazanabilmesi için un, salça, yağ bunları hep beraber kavuracağız.
Haşlanıyor tavuk. Zaten un, salça, yağ üçlüsüne ne koyarsanız koyun yemek oluyor.
Yemek olur. Evet.
Değil mi?
Evet. Tavuk suyuyla güzel oluyor.
Burada soğandı galiba o, değil mi? Biz bir şey değiştirip çorba oluyor diyelim o zaman.
Aynen.
İnsanlar bizim bize.
Unu dahil etmeyeceğiz, yerine soğan. Aynen.
Aynen. Unla soğanı yer değiştirdiğimiz zaman bir yemek bir çorba oluyor.
Biraz e, yapmacık buldum kendisini. E, çünkü bu kadar kolay samimiyet kurması beni biraz şaşırttı. E, ben de hani pot kırmamak adına samimiymiş gibi davrandım. Ama biraz yapmacık buldum, evet.
Ee, gözünün içine baka baka samimiyetsiz samimiyetsiz kameralara oynadığını düşünüyorum ben. Gerçekten. Baktı baktı iki saniye tanışmışız bana aşkım falan dedi. Ne oluyoruz ki? Anlamadım ben tam olarak. Sen anlayabildin mi? Yani. Ama tatlı kız, güzel kız ya. Gerçekten. Babalar kızlarına kıyamaz dedik ama yarın bir gün Ceren'i sokağa salarlarsa buradan babasına seslenelim. Üzülmeyin. Herkes bir şekilde yolunu buluyor. Siz de üniversitenizi dört senede bitirin. Babanızla aranız bozulmasın. Şimdi unumuz kavruluyor. Ondan sonra ne ekleyeceğiz Ceren?
Şimdi salça ekleyeceğiz. Hatta ekleyelim. Onunla beraber kavrulsun.
Hangisini ilk önce ekleyeceğiz? Onun bir şeyi var mı? Sınırı şeyi zart zurt.
Ee, hayır yok. Şu an kafama göre yapıyorum her şeyi.
Kafana göre yaptığın her şey güzel olur. Ama böyle belli şeyleri öyle ölçülü ölçülü yaparsın.
Evet.
O anda böyle kek yapıyorsan taş gibi olur, kafa yarar. Çorba yapıyorsan böyle saçma sapan bulamaç bir şey olur. O yüzden her şeyi kafanıza göre yapabilirsiniz. Güvenin bize.
Şu an bir kaşık biber salçası atacağım.
Hı hı.
Hatta bu yeterli gelmedi gözüme. Biraz daha atacağım.
Tamam. Göz kararı yapıyor her şeyi.
Aynen.
Bu arada kaşık kocaman. Vurursa adam öldürür.
Bu e, işin olayı bu sanırım. Bu tahta kaşık Konya'da zaten biliyorsun oynamak falan da var bu tahta kaşıkla.
Hı hı. Değil mi? Şöyle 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 oynuyorlar teyzeler şalvarlarıyla.
Aynen.
Salçamız da kavruldu. Bu arada onu kavururken bir yemek bilgisi daha gelsin benden. Harika bilgilerimden, tecrübelerimden faydalanın. Unun böyle sarı bir kıvam alması gerekiyor değil mi Ceren?
Evet. Yani kokusu, evet.
Çünkü almadı mı kötü bir koku oluyor değil mi çorbada?
Aynen öyle.
Tattığım için biliyorum, yaptığım için değil. Ama gerçekten şey kavrulması lazım. Ona çok dikkat edin. Sanırım püf noktası o.
Biraz da e, kol kası gerektiriyor. Bayağı zor oluyor.
Kol kası gerek.
Evet.
Sen biraz kaslı değilsin ama nasıl yapıyorsun hayatım bunu?
Aynen. Ben kırk kilo bir insan olduğum için biraz zorlanıyorum.
kırk kilo.
<laughs>
<laughs> Süper. Ben de yapabilirim eğer yorulursam. Bu ne kadar daha kavrulacak?
Sanki oldu gibi ya.
Oldu, tamam.
Aynen.
Bence göstermelik. Yani biz geldik diye internetten açmış, bakmış. Ama güzel yaptı, yapmadı değil, becerdi. Ama yapmıyor. Çünkü kendisi de söyledi bunu. Yaptığını söylemedi. Çünkü yemek yemeyi de sevmiyormuş. kırk kiloymuş zaten.
Yani yapabildiğini de çok zannetmiyorum. Öncesinden bir alıştırma yapmış gibi sanki biz gelmeden önce böyle. Değil mi? Şimdi tavuğumuz haşlandı. Çok güzel.
Evet.
Bunu alıp tiftikleyeceğiz değil mi?
Evet, biraz soğusun, hemen onu yapacağız. O sırada bana yardım edersin diye düşünüyorum ve çorbayı beraber yapmaya başlarız.
Ederim, evet. <laughs> İlk defa yapacağım, çok heyecanlı. Evet.
Ee, şimdi e, küçük hareketlerle, hani burası bir öğrenci evi olduğu için ve blenderımız olmadığı için biraz yine kol kuvveti gerekiyor.
Ne yapacağız? Hı hı. Evet.
Yavaş yavaş biraz su, biraz e, <laughs> biraz unlu karışım beraber ikimiz hallederiz diye düşünüyorum.
Ben de elli kiloyum. <laughs> Harika. Kol kuvvetsizliğiyle yapacağız.
Aynen öyle. Şimdi ben biraz
Bu çok tatlı bir şey değil miymiş? İlk defa görüyorum. Bukle bukle çok tatlı. Şuna bakın. Sanki enstrüman gibi.
biraz un koydum.
Hı hı.
Unlu salçalı karışımdan. Öyle söyleyeyim.
Böyle az az mı yapmak zorundayız?
Evet, biraz yavaş yavaş karıştıracağız.
Hı hı.
Ezilsin diye maksat, evet.
Yapayım mı? Hem, hemen mi yapmak zorundayım?
Evet.
Ben bunu almak istiyorum.
Tamam, onu da bana ver. Ee, sadece öyle karıştırdı falan ama çok da yardımcı olduğunu düşünmüyorum ya. Çünkü biraz şeydi, e, güçsüz kaldı sanki. Ezemedi falan onlar, hala içinde top top kaldı ama göstermedim ben onları. Biraz beceriksizmiş, evet.
Yapamıyorum. O konuda bir şey söyleyemem. O ne düşünür onu da bilmiyorum. Ama ben yapamam. Yapanı da alkışlarım. Yapamayanı da söylerim. Ben de böyle dürüst bir insanım. Çorbayı ocağa koyduk. Şimdi alacağız mı?
Şimdi en keyifli kısma gel. <laughs> Evet, hemen <laughs> sen hazırsın herhalde.
Evet, şimdi dedikodu yapabiliriz. Ben, ben çok hazırım.
Aynen.
Ama nasıl yapacağımı bilmiyorum.
<laughs> Tamam, ben ilk parçayı koparıyorum o zaman.
Sen göster sonra ben yapayım.
Şu derisini atalım.
Yüzüklerimi çıkartayım mı?
Evet, kenara koy.
Tamam.
Ve tavuk göğsünden sana bir parça, kendime de bir parça alacağım şimdi.
Göz hakkı.
Evet, al bakalım. Şimdi bunları ince uzun bir şekilde, şu şekilde küçük küçük parçalara ayırıyoruz.
Oldu mu?
Aynen.
Bakıp mı?
Bakabilirsin.
Baktım ben zaten.
<laughs>
<laughs> Güzel olmuş. Çok seviyorum onu ama kötüydü benim için, zor bir dönemdi.
Kız kardeşlik başka bir şey ama, değil mi?
Kız kardeşlik öyle.
Bence de.
Gardırop çeşitliliği açısından çok önemli. <laughs> Kız kardeşlik. Tiftikliyoruz. Çok güzel. Bu arada hiç kimse bana daha önce ailem hakkında soru sormamıştı. Bu beni çok duygulandırdı şu anda.
Sen önemsedim.
Çok duygusal bir dönemimdeyim zaten. Gözümden yaş bile akabilir şu an. Çok teşekkür ederim Ceren. Benimle ilgilendiğin için.
Ne demek?
Çağatay falan hep kendi anneannesinden bahsetti, dedesinden bahsetti. Bana da onlardan bahsetmek zorunda bıraktı beni de. En can alıcı noktaya geldik. Ne yapacağız?
Tavuklarımızı ekliyoruz.
Evet. Nasıl ekliyoruz? Bunları da yavaş yavaş eklemiyoruz değil mi?
Yani birden pat atacağım ya.
Blok diye atıyoruz.
Yalnız çok güzel oldu tavuklar. Tebrik ediyorum seni.
İlk kez yapıyorsun değil mi?
Evet, ilk kez yapıyorum.
Tecrübeli oldun artık. Biraz da tavukla pişsin istiyorum çorba.
Canım kendim. <laughs> Ben burada biraz coştum. Devam edelim. Tavuklu pişiyor tekrardan.
Evet, bir tık daha kaynatacağız.
Haha, kaynayacak.
Şimdi son olarak tuz ve biberini atıyorum.
Eyvah. Biz geldik. Şimdi çorbamızın tadına bakacağız. Bakıyorum.
Heyecanlıyım.
Ben daha çok heyecanlıyım. Normalde bunun şuralarında arabaşı oluyor değil mi?
Aynen, hamurlar oluyor, evet.
Tatmadan önce söyleyelim. Arabaşını <laughs> diye yiyen bir dayımız var ya.
Tahta kaşıkla.
Olsaydı öyle yapardık. Tahta kaşıkla yeniyor. Ama biz bugün böyle yiyoruz. Oha, çok güzel olmuş.
Çorbayı beğendiğine inanmıyorum. Dediğim gibi yapmacık bulduğum için kendisini ama bilmiyorum. Umarım beğenmiştir. Ben güzel yaptığıma inanıyorum çünkü. İddialıyım bu konuda.
Yemek güzeldi. Ama acı koy dememe, koyma dememe rağmen baktı gözümün içine baka baka koydu. Acı seviyorum ama iki gündür birazcık acının dozunu fazla kaçırdık. Neyse, senin için yerim o acıyı.
Tamam.
Güzel deyip içtim. Üç günlük dünya, insanların kalbi kırılmasın. Her seferinde de böyle yapıyoruz ama bir yere kadar. Güzeldi ama işte. Ve acısı çok gerçekten rahatlatıyor insanı.
Yerinde bence.
Şoko gibi. Sanki gezen tavuk çorbası gibi muhteşem. Siz de hissedeceğim değil mi?
Kendini çok daha iyi hissedeceksin.
Siz de hasta olduğunuzda, ondan sonra canınız çektiğinde ne zaman isterseniz bu şekilde çorba yapabilirsiniz. Ceren'e çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Eline emeğine sağlık. Klasik yemek programı lafıyla bitiriyor ve çorbamı afiyetle içiyorum. Tschüss!